ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir akıncı beyine verdi. İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak 17. yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi 21. yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son akıncı beyi Fatih Sizi ortaya çıkardıktan sonra hepinizi tek tek tarihin tozlu raflarına kaldıracağım. Atalarımın yaptığı gibi. Artık kötülerin vakti bitti. Kestik, güzel bir yayındı. Herkes bunu konuşacak. Mesaj yerine ulaşsın yeter. Yayın tüm dünyada gösterildi. Bu zincir kim veya kimler acaba? Öğreneceğiz. Efendim. Ee, bugünkü yardımın için teşekkür ederim. Ama senden bir isteğim daha olacak. Nedir? Benim bundan sonra da senin yardımına ihtiyacım olabilir. Yardım mı? Benim hayalim bu. Nergis Emiroğlu Akıncı'nın sözcüsü. Akıncı'nın sözcüsü Nergis Emiroğlu. Ay bu kariyerimin en güzel günü. <laughs> Nergis yardım eder misin dedim ama. Nergis. E, ne demek istiyorsun? Yani demek istiyorum ki buna benzer bir durumda bana yardımcı olur musun? İnsanlara ulaşmak istediğimde bana yardımcı olur musun demek istiyorum. Ee, sen ne dedin peki? Bunu biraz düşüneyim dedim. Ne? Gerçekten mi? Akıncı sana iş teklif etmiş ve. Ve senin ona verdiğin cevap bu mu yani? Tamam çocuklar. Farkındayım ama heyecanlandım. Ağzımdan birden çıkıverdi işte. Ne yapabilirim? Ha bu arada. Bu anlattıklarımın dördümüz arasında kalmasını istiyor. Başka kimse bilmemeli. En yakınlarınız bile. Bizi çağırmışsınız efendim. Tüm adamları toplayın. Nereye efendim? Akıncı nereye gidecekse oraya. Bugün harekete geçiyoruz. Onun için biraz daha bekleyecektik. Beklemeyecek miydik? O ergisi işlerini alet etmeden önceydi. Bir yanlışınız olmalı efendim. Ben sadece Alisa ile çalışıyorum. Kızınız asla işlerimi alet... Akıncı'dan bahsediyorum Gürbüz. Bunları adamlarınıza dağıtın. Bu bunlar ne Cevdet Bey? Takip cihazları. Adamlarınız Akıncı'nın aracına bunu yapıştırsın. Fark edilmesinler. İşte beklediğim an geldi. Hiç şüpheniz olmasın efendim. Bu sefer onu yakalayacağız. Artık Akıncı'nın devri bitti. Bu söz bana nereden tanıdık geliyor? Hmm. Buyurun efendim. Akıncılar uzun zamandır ortada yoktu. Son üyesinin İstanbul'da ortaya çıkacağını tahmin ediyorduk. Öyle de oldu. Öncekiler gibi o da bize karşı kullanmak için kılıcı arıyor. Kılıcı önce sen bulacaksın, bize getireceksin. Yapacağım, şüpheniz olmasın. Yapacaksın. önce kalkma <Gülüyor> <Gülüyor> Vazgeçeceğin zamanı bireceksin. Sana ayırdığımız vaktin sonuna geldik. Senin için oyun bitti. Buraya kadar, lejyoner. Ha unutmadan, hapisten çıktığında istersen Ege'de bir köye yerleş. Domates, salatalık falan yetiştirirsin. Kötülerin devri kapandı. Benim devrim daha yeni başlıyor. konuştu ama? Akıncı gerçek bir kahraman. Hocam, Akıncı'nın konuşmasını izlediniz mi? Yo. Bence bir izleyin hocam. Hı? Tamam Selim, daha sonra bakarım. Ama şimdi başka bir işimiz var. Hadi toparlanın, gidiyoruz. Nereye hocam? E, her zaman sınıfta ders yapmak olmuyor, dışarı çıkacağız. Ee, bugünkü dersimizin konusu ne hocam? Oo, hocam bayılıyorum bunlara. Nasıl? Yakıştı değil mi? Hı hı. Hı hı. Hocam yalnız şey diyeceğim. Bu gözlük çalışmıyor galiba. Daha çalıştırmadım. <laughs> <Ha>? Aa, çok <laughs> iyi. Ne oldu Selim? Wow. Ne görüyorsun? Hocam Hı. yalnız bunun görüntü kalitesi inanılmazmış. <laughs> dronun görüntüsü çok iyi. Bu kadarını tahmin etmemiştim hocam. Haklısın tahmin edememen çok doğal. Bir dronun görüntüsünü gözlüğe aktarmak oldukça yeni bir deneyim. Evet ve harika bir deneyimdi. Böyle uçuyormuş gibi oluyor insan. Gözlüğü çıkarana kadar uçuyormuş gibi hissettim. Hocam biz de deneyebilir miyiz? Hı hı. Bu gözlüğü neden yaptınız ki hocam? Yani güzel tabii. Sadece VR teknolojisiyle drone'u birleştirdim aslında. Basit görünebilir ama çok kullanışlı. Drone'un kamerasının gördüğü her şeyi gözünüzün önüne getirebiliyorsunuz. Nasıl? <laughs> İnsan uçuyormuş gibi hissediyor. Peki nasıl yaptınız? Sınıfta konuşuruz bunu. Sizin için bir dosya hazırladım. Dosyada yapım aşamalarını görebilirsiniz. İleride sizden farklı projeler geliştirmenizi isteyebilirim. Eski günlere dönmenin vakti geldi, Akıncı. Ah, biraz kitap okuyabilirim. Nihayet sakin bir gün. Hmm, acaba Nergis ne yapıyor? İstanbul bugün çok ilginç bir akşam yaşıyor sayın seyirciler. Yine ne oluyor? Yurt dışından gelen ve içerisinde yüzlerce turist taşıyan uçakta şüpheli bir paket tespit edildi. Polis ekipleri tüm güvenlik önlemlerinden sonra paketi açmak için kolları sıvadı. Havaalanında bulunanları tedirgin eden paketin içinden sadece tuhaf bir kostüm çıktı. <laughs> Lejyoner. Ha? Ne o? Acelen var galiba. Furkancım, şimdi senin ne için uğraşamayacağım? Yoksa kurtarılmayı bekleyen ya da tarihin toz duraflarına kaldırılacak birileri <laughs> mi? Ay pırıl pırıl. Bu çocuk asla peşini bırakmayacak. Furkancım, ben tarih dersi veriyorum. İstersen bir gün sen de derse gel. Ha, dur. Dersin ana mesajını tahmin edeyim. Kötüler kaybeder ve ait oldukları yere gönderilir. İyiler de her zaman kazanır, değil mi? Zehir gibi. Buraya kadarmış Akıncı. Sana daha kesin bilgilerle döneceğimi söylemiştim. <laughs> hmm. E ne olmuş yani? Benim gibi iyilik yapan çok insan var. Ama kimse senin kadar yapmıyor Akıncı. Günlerdir mahalleyi gözlemliyorum. Günlerdir. Çabanı takdir ediyorum ama... Sence Akıncı'nın yaptığı iyiliklerle benim yaptıklarım birbirine benziyor mu? Benzemiyor. Heh. O zaman Furkancığım? O zaman, e, o zaman? Belli ki o zaman bu zaman değil. Evet, değil. Kimliğini gizlemek için gündüzleri böyle basit görevler yapıyorsun. Ah Senin Furkan. A. Asıl işin gece. Ama dur tahmin edeyim. Onun için de kanıt isteyeceksin. Olur. Onun da zamanı gelecek Fatih Bey. <laughs> Onun da zamanı gelecek. Cezeri, Nergis'in son yayınına aç lütfen. Oo, Nergis, kurtarılmayı bekleyen biri mi var? Orhan abi, bu Cezeri'yi güncellemenin vakti gelmedi mi? Senden mi öğreniyor bunları? O tamamen senin eserin Fatih. Ben hiçbir şey yapmadım. İleri sar. Dur. Lejyoner. Evet. Bu bir mesaj. Bana İstanbul'da olduğunu söylüyor. Ama neresinde? Bilmiyorum ama onu bulmamı istiyor. Özel olarak bir bölgede olduğunun mesajını da verebilirdi. <laughs> Belli ki senin onu bulabileceğini düşünüyor. Tamam da nasıl? Ben bulurum. Onun hakkında ne biliyorsun? Çok az şey. Ben bulurum. Sadece... Ben bulurum. Yıllar önce bir tünelde karşılaşmıştık. Duvara bir, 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 bir altı, sıfır, altı, yazdığını gördüm. Bu bir kod olabilir mi? İçinde bir sürü bir var. Bunu sadece ikinizin gördüğünü gayet iyi biliyor. Bir işaret bırakmak istemiş olabilir. Ama ne için? Bunun kod veri tabanında bir karşılığı yok. Bunun benimle ya da bizimle bir bağlantısı olduğunu sanmıyorum. Düşünüyorum da bu belki bir tarih olabilir. 11-11-1606. O tarihte ne olduğu ile ilgili bir bilgi var mı? Bakıyorum. Zitvatorok Anlaşması. Osmanlı ve Avusturya arasında. Lejyoner Avusturyalı. Yok artık! Nasıl bir bağlantı olabilir ki? E bağlantıyı kurdu ya Akıncı. Anlaşma maddelerinden biri. Osmanlı padişahı Avusturya arşidüküne eşit sayılacak. O dönemin Osmanlı padişahı Sultan Ahmet. Senin hesaplaşacağı yeri o zaman mı belirlemiş yani? O dönem bunu bir konum olarak kullanacağını düşündüğünü sanmam. Yine de lejyoner böyle oyunları çok sever. Ortaya çıkacağım zamanı bilmiyordu. Artık onu da öğrendiğine göre önünde hiçbir engel kalmadı. Peki o zaman bir şey soracağım. Neden Sultan Ahmet'i seçmiş olabilir? Lejyonerle ortak bir zevkimiz var. İkimiz de tünelleri çok seviyoruz. Sultan Ahmet'i Ayasofya'ya bağlayan tünelleri düşünürsek... ...orayı seçmiş olmasına şaşırmamak gerek. eli boş gitmek olmaz gidiyoruz Tünelin sonunda ışık göründü. Hadi bakalım. <laughs> sonunda karşılaştık Akıncı. Değil mi? Hesaplaşmak için güzel bir gün. Aa ben özlediğini düşünmüştüm. Ama hesaplaşma da olur. <gülüyor> <gülüyor> biraz fazla dayanıklı sanki. Hiçbir vuruştan etkilenmiyor. Fark ettim. Kas yapısı normal bir insandan çok farklı. Son derece dayanıklı hmm. ve güçlü. Buna bir haller olmuş, belli. Zaman sana yaramış. Hayır, eskiden yaprak sen hem kapardın da. Sana köye yerleş, meyve sebze yetiştir demiştim. İşe yaramış, belli. Aman ne komik. Alınganlığından hiçbir şey kaybetmemişsin ama. Bazı şeyler değişmiyor tabi. Sen eskiden de şakadan hiç anlamazdın. Konuşarak anlaşamıyoruz değil mi? Ne olmuş böyle? Ben de onu diyorum ne olmuş? Bunun bir zayıf noktasını bulamazsak yandık. Yakına girince sıkıntı çıkartıyorsun. O yüzden mikrofona konuş. sonunda denk getirdim. <laughs> oh, Kızdın <laughs> galiba. <Gülüyor> <Gülüyor> Kendini çok görüyorsun ama. <laughs> ne oldu? <laughs> Yoruldun galiba. E dedim ben sana. Konuşarak anlaşalım dedim. Dinlemedin. Hmm bakal. Şu anda tarihi bir bölgedeyiz biliyorsun değil mi? Biraz saygılı mı olsan diyorum ama... Sen ne çok konuşuyorsun ya. <laughs> Affedersiniz bir şey soracağım. <laughs> Seni şöyle aşağı alalım. Kendi kazdığın kuyuya düştün. Görüyor musun bak? Bana? Hala konuşuyor. Hı? Her yerden de çıkıyorlar. Müthiş bir mücadeleydi. Tebrik ederim Akıncı. Üzücü. Neye üzüldün? Kıyamam sana. Senin gibi bir yeteneğin biraz sonra harcanacak olmasın. Bu kısımda gülmemiz gerekiyor galiba. Gerçi kıyafetin daha komik ama o kadar kötü mü? Saçmalama Gürbüz. Sen niye dublaj gibi konuşuyorsun ya? Seni şöyle alalım. Gürüz mü kaldı artık ya? Eyvah yine saçı bozuldu. Saç köpüğü mü kullansan? Normal koşullarda arkandan sessizce yaklaşırdım ama bir hanımefendiye böyle şeyler yapmam. Yardımcı olayım. <laughs> Sıra sende. Artık yoruldun Akıncı. Uzatmasan mı? Olur tabii. <laughs> Adam tulum giymiş. Benim mükemmel takım elbiseme laf ediyor. Hı? <laughs> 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 Güzel güzel oynayın orada, e mi? Ya bir sus, bir sus! Ee, aynı taraftayız. Benim adım Gürbüz. Heh, arkadaş olduğumuza göre ben gideyim artık. Orada olduğunu nereden biliyorlardı? Şimdi anlaşıldı. Takip çipi. Fiziksel olarak senden daha güçlüydü. Ancak sen dikkatini bozmadın ve kazandın. Yine ne oldu? Puyana takip çipi yerleştirmişler. Eğer bunu fark etmemiş olsaydım... Siyar'in deşifre olmasını önleyemezdik. Artık onlar seni takip ediyor. Benim arkalarındaki insanları bulmam gerek. Bu onların akıl edebileceği bir şey değil. Bu iş daha yeni başlıyor. Bu da artık kayıp kalıcı bulma zamanının hmm. geldiği anlamına geliyor, Akıncı. Hmm. Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.